Kaza TEM Otoyolu Ankara istikameti Gölyaka gişeleri mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre İstanbul istikametinden Ankara istikametine seyreden SD idaresindeki 06 CGT 081 plakalı tıra aynı istikamette seyreden Hakan Gürsoy'un kullandığı 34 ELA 907 plakalı kamyon arkadan çarptı. Çarpışmanın şiddetiyle kamyonun şoför mahalli kağıt gibi ezildi. Şoför mahallinde sıkışan sürücü Hakan Gürsoy olay yerinde feci şekilde can verdi. Sıkışan sürücünün cansız bedenini çıkartmak için Düzce Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ekipleri yaklaşık 2 saat yoğun çalışma yaptı. Uzun uğraşlar sonucunda iki aracın ayrılmasıyla sürücü Gürsoy'un cansız bedeni kağıt gibi ezilerek hurdaya dönen kamyondan çıkartılabildi. Kazaya müdahale etmek için olay yerine gelen trafik ekipleri de kamyonun ezilerek hurdaya dönen kupasını görünce inanamadı. Ekipler kamyonun ve tırın dorsesinde kazanın oluş şeklini anlayabilmek için uzun süre inceleme yapmak zorunda kaldı. Kaza nedeniyle otoyolda trafik tek şeritten verilirken araçların yoldan kaldırılmasının ardından trafik normale döndü. Hayatını kaybeden sürücü Hakan Gürsoy'un cesedi ise otopsisi yapılmak üzere Düzce Üniversitesi morguna kaldırıldı. Kazayla ilgili olarak soruşturma başlatıldı.
Sağlık arkadaşlar ayıralım diyorlar. Ayıralım.
Git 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 git.